Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün 28 Nisan 2023 Cuma. Bugün okuldayız. Okula bir kargo istemiştim. Kargomuz geldi. Güvercinler için epey bir ürün aldık. Şimdi bunları açalım. Bunlar destek ürünleri. Aldığımız yerde bir deprem bölgesindeki bir üretici, yerli ve milli bir üretici. Vitafly, www.vitafly.com'dan da ürünlerine bakabilirsiniz firmanın. Bayağı da sağlam paketlemişler. Fazla da zamanınızı almamak istiyorum. Ondan dolayı biraz böyle hızlı açmaya çalışıyorum. Okulda öğle arasında çekim yapıyoruz. Epey de bir ürün aldık. Şöyle birinci ürünümüz Vitafly marka vitamin ve selenyum ve lizin isimli amino asit var. Vitamin E, selenyum ve lizin isimli amino asitin olduğu bir ürün. Oldukça güzel bir ürün. Tabii de içinde ginseng var. Hem üremeyi arttırıyor hem de tüy yapısına çok ciddi anlamda fayda sağlayan bir ürün. Kaç mililitreymiş bu? 250 mililitrelik bir ürün. Bunu çok merak ediyordum. Biliyorsunuz ben yavru kuşlarla çok uğraşıyorum. Bu da Vitafly'ın yeni ürünü. Baby Gold diye geçiyor. Altın sarısı bir ürün. Hemen sizin önünüzde açayım. Bir görün ürünü. Şöyle gösterelim. Evet, güzel de bir kokusu var. İçeriği de burada yazıyor. Oldukça güzel görünüyor. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde zaten bir şey çekeceğim. Gelişim videosu çekeceğim. Aynı boyutta iki tane yavru denk gelirsem, elle beslediğim iki tane yavru denk gelirse bir tane gelişim videosu çekeceğiz.
Evet. Destek ürünlerine önem gösteriyorum. Çünkü bu şekilde kuşlarımıza hiç antibiyotik vermeden ya da herhangi bir ilaç vermeden uzun yıllar besleyebiliyoruz. Şöyle söyleyeyim sizlere, 2020'nin Şubat ayıydı. Salih'teki bir klasik hünkârlığı yarışmasına gitmiştik. Orada kuşlarım hastalanmıştı. 2020'den 2023'e geldik ve 3 yıldır hiçbir şekilde kümesin geneline bir antibiyotik uygulamadım. Tabii ki arada ufak tefek hastalanan kuşlarımız oluyor. Onlara da bireysel tedavi yapıyoruz. Tabii bunun hem destek ürünleri bu anlamda benim çok işime yarıyor. Hem de biyogüvenlik önlemlerine ekstra ekstra dikkat ediyorum. Bu da B kompleks bir ürün ve C vitamini de içeriyor. Tamamen stres kaynaklı sorunlara çözüm olan bir ürün. Evet, bu da bir elektrolit. Meşhur, Türkiye'de yoğun kullanılan bir elektrolit var. Belgasol ismi. Bu oldukça güzel bir ürün. Potasyum, sodyum, magnezyum ve kalsiyum içeren bir ürün. Özellikle üreme döneminde ve yavrularda oldukça işe yarayacak olan bir ürün. Güzel bir destek ürünü. Şu pardon, şuydu galiba. Evet, pardon bu. Bu ürün keşke kuşları uçursak. Uçan kuşlarımız olsa onlarda da ekstra işe yarıyor ve uçuş performansını arttırmakla birlikte havada kalma süresinde ciddi anlamda arttırıyor diyebiliriz bu ürün için. Evet, karaciğer temizlemek için bir ürün. Özellikle antibiyotik kullanımından sonra mutlaka kullanılması gereken bir ürün. Karaciğere büyük destek sağlıyor ve ciddi anlamda kuşlarımıza dinçlik veriyor. Çünkü büyüme etkisi de var. Ciddi anlamda güzel bir ürün. Metiyonin, lizin ve betain ve kolin isimli amino asitleri içeriyor. Yine son kullanma tarihine bakıyorum. Ürün zaten yeni çıkmış. Mart ayında üretilmiş. Mart'ın 3'ünde üretilmiş ve 2025'e kadar da kullanılacak bir ürün. Şunu en sona saklayacağım.
Evet, bu da yine toz bir ürün. Tamamen bitkisel bir kombinasyon. Bu üründe görevi hem iştahı arttırmak hem karaciğeri desteklemek, aynı zamanda bağırsaktaki yararlı bakterileri arttırarak sindirim sistemini düzenlemek. Bu ürün de yeni bir ürün ve yine 2025'e kadar kullanım ömrü var. Evet, bu da güzel bir ürün. Organik vitamin ve mineral premixi. Ben bu tarz toz ürünleri çok seviyorum. Çünkü yemle bunları karıştırabiliyoruz. Altında da yapıştırıcı olarak farklı bir ürün kullanabiliyoruz. Ürün oldukça güzel, net 1,5 kilogramlık bir ürün. Yani büyük kümes kuşları olan insanlar için de oldukça kullanışlı. Epey bir vitamin içeriyor. Vitamin A, D3, vitamin E, vitamin B5, B2, folik asit ve vitamin B1 gibi daha ayrıca iz elementler de barındırıyor. Demir, bakır, çinko, mangan gibi mineraller de bulunuyor üründe. Yine bu da yeni tarihli bir ürün ve 2025'e kadar kullanımı var. Bunları ben hep yemle kullanıyorum. Yemi biraz zeytinyağıyla nemlendirdikten sonra bu toz ürünleri o şekilde kullanıyorum. Hem hızlı bir şekilde kuşlar tüketiyor hem de ürün zayi olmuyor. Suyun içinde suyla vitamin vermek biraz sıkıntılı aslında. Çünkü suyla verdiğinizde vitamini mutlaka 6 saat, ya kış aylarında 6 saat, yaz aylarında 2-3 saat içinde su kokmaya başlıyor ve kuşlar içmiyor bu durumda. Ondan dolayı toz ürünler de oldukça güzel. Şu ürünün bir benzerini daha önce kullanmıştık. Yine elimde var aslında ama azaldı. Bunda bu gümüş formatında. Bu ürün kuşların Viagra'sı arkadaşlar. Hem dişiler için hem erkekler için net anlamda söylüyorum Viagra. Aynı ürünü birkaç kümeste denedik. Daha önce benim bir de video çekmiştim bununla ilgili. Özellikle eşleşmekten çekinen, korkan ya da eşleşmekten uzak duran, dişiden kaçan erkekler ya da erkekten kaçan dişiler için oldukça etkili bir ürün.
Yaklaşık 5-6 gün kullanımdan sonra mutlaka kuşlarda böyle bir ekstra enerji, ekstra çiftleşme isteği hissediyorsunuz ve hızlı bir şekilde yumurtlamaya da çok önemli katkılar sağlıyor. Tabii sağlıklı bir kuş için bunu kullanmak doğru mu? Hayır. Sağlıklı, normal eşleşen, işinde gücünde olan bir kuş için bu ürün kullanmaya hiç gerek yok. Bunun amacı tamamen dediğim gibi zor eşleşen, dişiden kaçan erkekler, erkekten kaçan dişiler ya da ne bileyim kuş dişisine bir türlü ötmüyor ya da az ötüyor gibi durumlarda bu ürünü ısrarla ben tavsiye ediyorum. Oldukça güzel ürün. Ürünleri nereden aldık? Direkt kendi web sitesinden aldık. Vitafly.com'dan, ürünlerin üzerinde de yazıyordur muhtemelen. Evet. vitafly.com.tr. Tamamen yerli bir girişim ve ürünleri oldukça güzel. Daha önce yavru haplarıyla ilgili videolarımız vardı. Çok ciddi gelişim kat etmişti. Şundan ben çok umutluyum. Çok iyi çalışacağını düşünüyorum. Üzerinde etiketi yazılar çok küçük olduğu için tam olarak okuyamıyorum ama kendi web sitesinde daha büyük olarak gösteriyor. Şimdi tekrar şöyle bakmaya çalışıyorum ama imkanı yok. Çok küçük. Ondan dolayı okuyamıyoruz. 150 gram toplamda ürün. İçinde yaklaşık muhtemelen 250 tane civarında vardır. Şöyle tekrar gösterelim. Oldukça iyi bir ürüne benziyor. Kokusu da güzel. Deneyeceğiz bakalım. Göreceğiz. Gelişim sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Olumlu olumsuz yorumlarımızı yapacağız. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalımıza destek olmak adına videolarımızı izler, paylaşır ve beğenirseniz mutlu olurum. Ayrıca yine yorumlar kısmında sormak istediğiniz sorular varsa onlara da cevap elimizden geldiği kadar cevap verebiliriz. Yoğunluktan dolayı çok net, hızlı, pratik cevaplar veremiyoruz. Ondan dolayı bazen Instagram hesabına yönlendiriyoruz. Oradan da ulaşabilirsiniz bizlere. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.